Şimdi geçtik neye? Matematik dersine. Bir denk değildir bin iki yüz elliye. Bilimsel olarak ispat edeyim size. Hem de ne? Vallahi matematik bilimsel olarak ispat edeceğim size. Arkana yaslan. <coughs> Allah. Bu. Arkana yaslan dinle. Tamam. Şu an dünya nüfusu ne kadar? Kaba hesapla altı milyar. Bunun bir milyarı nerede? Çin'de. Gerçi koronadan azaldılar da hani genelde altıda birlik oran kimde onlarda. Yani dünyada nefes alan her altı kişiden biri neymiş abi? Çekik gözlüymüş. Anlaştık mı? O dönem Mete zamanında da milattan önce de dünya nüfusunun yaklaşık üç yüz milyon falan olduğu tahmin ediliyor. Tamam mı? Peki gene Çin ne kadar? Çin abim elli milyon. Çin elli milyon. Buyur. Gene altıda birlik oran bunlarda. Peki bizim Hunlar kaç kişiler? Taş çatlasın, yer yarılsın abim kırk bin kişi ya varız ya yokuz. E şimdi ben daha matematiği sen de biliyorum. üç bundan, üç bundan, bir bundan, bir bundan beş bin Çinliye dört Türk düşerse bir Türkiye bin iki yüz elli tane ne düşer? Çinli düşer. Yani senin o beğenmediğin bir tane Tarkan. Yanındaki Gurdulan beraber. Envai Türk Çin kahramanı. Kim onlar? Zeki Çen, Chun Li, Jet Li, Bruce Lee. Tamam, Li parantezinde bunların hepsi. Hatta bak al matematik dedik ulan hep böyle anlatalım burayı. Tamam, Li parantezinde Jet artı arkasından Chun artı Bruce. Al abim Li'yi ne yapıyorsunuz? Dağıtıyorsunuz. Al al matematikte böyle anlatırız Allah'ınıza. Tarihte bu kadar oluyor, tamam. Bunlar hepsi ninjası, samurayı. Hepsinin hakkından gelmeyi başarmış mı? Başarmış. Yani bir denk değildir bin iki yüz elliye. Bir Türk dünyaya bedeldir. Ver müziği. Aslanlarım benim be. Bu e tabi anlatıyoruz böyle de. Böyle güzel oluyor da yani hani ama işte şimdi ne oldu? Ne oldum demeyeceksin abi. Humanikus denilen neyi yazlar? Sözlük yazlar. Ben bunu önceden yutturuyordum. Şu valla şu internet, Google, Instagram falan çıktı yemin ediyorum şey oldu ya. Bizim zamanımızda biz ne anlatsak öğrenci ne yaparız? Ha, vana derdi. Şimdi anlatıyorum hemen hemen tıt aşağıdan ne yapıyor? Hemen Google'a yazıyor. Tamam, Google'a yazıyor böyle Codex Cumanicus falan diye. Ben yazdım buraya. Erkekliğin kitabıdır. Dedim tamam, ilk delikanlı kitap. Sizin alem dediğiniz bu racon dünyasının bütün raconlarını kaldırıyorum, hatta raconu da kaldırıyorum gibi. Böyle birkaç madde falan yazdıydım ben. E, öğretmenim diyor. Ne oldu abi diyor. Ama diyor internette diyor Codex Cumanicus sözlükmüş diyor. Lan. Biz de biliyoruz sözlük olduğunu. Sen sözlük diye mi soracak bunu? Tamam. Kodeks zaten Latince bilen bilir. Ne demek? Sözlük demek. Günümüzdeki bir kelime kumandan, komutan kelimesi. Nereden gelme? Bizden gelme. Anlaştık nasıl? Who is he? He is kuman. What is he doing? Kumandan. Where are you from? Kumandan, kumandan, kumandan. Komutan kelimesi de na bizimkilerden gelmiştir diye bir tezim var benim. Bence doğru. Yani kıymetli kardeşler bence doğru. Tamam bilin yani hani bunu da ve Eyyubi. Abi Çanakkale anlatılmaz. Çanakkale yaşanır. Çanakkale, Çanakkale insanlığın İnsanlığın öle öle kanını akıta akıta, tamam, işte bir devrin battığı yeni bir devrin başladığı yerdir. Tamam. Havada milyonlarca merminin uçuştuğu yerdir. Tamam. Kilometre metrekareye üç bin merminin düştüğü yerdir. Bir insan vücuduna bin merminin girdiği yer, bir kafatasına seksen bir, bir omuriliğe on sekiz tane kurşunun girdiği yerdir. Katrilyonda bir olasılık havada iki merminin çarpıştığı yerdir. Hala toprağı şöyle bir kazalayı verdiğinizde hala patlamamış mayının, merminin olduğu yerdir. iki yüz elli bin küsür şehidi verdiğimiz karşı taraftan da iki yüz elli binden fazla adamı öldürdüğümüz yerdir. Günlerce kanın aktığı Günlerce kanın aktığı, hala otun bitmediği yerdir. İki cephe arasındaki mesafenin iki üç metreye kadar düştüğü yerdir. Kahraman Türk askeri buradan atış ederken karşı tarafta İngilizlerin, Anzakların, ıvırın zıvırın iki metre mesafede, bu kadar mesafeden atış ettiği yerdir. Niye bu kadar yakın kazdık şeyleri, siperleri? Neden? Şundan dolayı. İngilizler karadan askerleri çıktığı zaman denizden top atışlarıyla onları destekliyordu. Biz de cepheleri birbirine yakın kazdık ki bu top atışı gelmesin. Niye? Kendi askerlerini de vurma riski vardı. Böyle bir yerdir. Bir askerin burada ateş ederken yandaki askerin açıp Kur'an-ı Kerim'i okuduğu yerdir. Buraya ateş etmiyor. Kurşun yok, tüfek yok, yok. Yandaki şehit olacak ki onun tüfeğini alacak ve ateş edecek. Yandaki Allah deyip şehit düştüğü anda Sadakallahul azim deyip Kur'an-ı Kerim'i kapattı. Yandakinin tüfeğini alıp da ayağa kalkıp ateş edemeyeceğini bildiği halde, şehit düşeceğini bildiği halde ateş etmeye kalktığı yerdir. İngiliz'in, Fransız'ın askerinin kaçmasın diye ayaklarından cepheye kelepçelendiği, bizimkinlerin ise şehadet şerbetini içmek için koşturdukları yerdir. Günlerce kanın aktığı, insanlığın öle öle kanını akıta akıta bir devrin battığı, başka bir devrin başladığı yerdir. Çanakkale geçilmez diye altın harflerle yazdı. Dünya üzerinde iki tane İngilizce vardır. Bir İngiliz İngilizcesi, bir Amerikan İngilizcesi. Senin okulda öğrendiğin İngilizce İngiliz İngilizcesidir. Good morning Missus Brown, good afternoon Missus Brown, how is your life işte, what, what do you do? İşte ne bileyim işte, ne bileyim aklıma gelmiyor lan İngiliz İngilizcesi, biz alışmışız iyice Amerikan şeyine, tamam. E, ne var mesela işte? E, how old are you? Fine thanks and you, what about you? Falan. Bu İngiliz İngilizcesi. Bir de ne var? Amerikan İngilizcesi var. O ne? Oh yeah, god damn it, yeah, it's you man. Bu ne lan? Aradaki fark ne? Aradaki fark, aradaki fark abim hiç soylunun konuştuğu dille. Tamam. Hırsız, arsız, namussuz, üçkağıtçının konuştuğu dil aynı olabilir mi? Olamaz. İşte İngiliz'in istenmeyenleri kim oluşturdu? Amerika, onların neler neler var. Bir gün mesela e, Osmanlı Sarayı'na İran Sarayı'ndan bir hediye sandık geliyor, tamam mı? Sandık açılıyor, içinden altın, elmas, yakut, ne bileyim neler bir sürü şeyler çıkıyor, tamam? Çok kıymetli pahalı eşyalar çıkıyor. Sonra etrafa pis bir koku yayılıyor. Durum anlaşılıyor. Şah İsmail sandığın dibine insan dışkısı yerleştirmiş, tamam mı? Aklı sıra Yavuz'a hakaret edecek. Bok koymuş işte, anla yani hani. Tamam. Yavuz benim dünya malına verdiğim değer boka verdiğim değer kadardır. Sen al bunlarla oyalan diyor. <gasps> Yavuz delirmiş, çıldırmış. Hemen demiş herkes düşünsün. Bu edepsizliğe Osmanlı'nın şanına yakışır bir mukabelede bulunmalıyız diye. Vezirler içe doğru çiş yapıyor. İşte onun ne olduğunu anladınız siz, tamam abi? Millet böyle korkusundan ne yapacağını şaşırmış durumdayken Yavuz durun diyor. Ben buldum cevabı. Gene altın, gümüş, elmas, yakutlar, atlas, ipek kumaşlardan bir sandık hazırlattırılıyor. Tamam. Bizim Isparta'dan, Rosense'den gül yağları, gül lokumları, gül esansları, gül ne bilen neleri falan yapılıyor. Yavuz bir not yazıyor. Tamam. Veriyor bizim Mutlu Kargo'ya, gönderiyor nereye? İran sarayına. Bizim sandık geldiğinde tamam, aa bunların bunu böyle. Niye? Ulan biz bunlara dışkı gönderdik, onlardan bize kanalizasyon borusu gelir lan. Bu noktalar değil mi? Bizim elçi sandığı açtığında tamam etrafa mis gibi gül kokusu yayılıyor. Herkes şaşkın. Bizim eleman çıkarıyor gül lokumlarından, tamam mı? Bir tane yiyor. Bir tane daha yiyor. Ulan belki yemiş deyip bir tane daha yiyor. Niye? Zehirli değil mesajını verdikten sonra tek tek bulunanlara ikram ediyor. En son Şah İsmail'in de huzuruna getiriyor. Yavuz'un yazdığı notu veriyor. Yavuz aynen şunu yazmış. İsmail! Herkes yediğinden ikram eder demiş. Devrin kapağı. Ama böyle bir adamlar bunlar. Allah en ihtişamlı sefer. Almanya seferi. Bütün orduyu salmış nereye? Avrupa'ya. Gidin demiş. Şeyin Şarlken'i Ferdinand'ı alın huzuruma getirin diyor. Tamam. Osmanlı ordusu dağılmış Avrupa'nın içinde. Bunlar Avrupa içinde geziyor ya. Bunlar da deniz yoluyla nereye gelmiş? İstanbul'a gelmişler. Tamam. Kanuni Sultan bir bakıyor böyle sarayda bir iki kişi böyle bekliyor. Kanuni arkadan bir tane çakıyor bunlara. Ulan diyor neresiniz lan siz diyor. Hani, hani diyor ya Kanuni'cim diyor. Üçtür dörttür Avrupa'ya geliyorsun gidiyorsun geliyorsun gidiyorsun. Kardeşim bir şey yapmayı unutuyorsun sen diyor. Ne unuttum lan diyor. Lan oğlum anlaşma yapmıyorsun anlaşma diyor. Neresi senin neresi bizim sınır ne falan bunları çizmiyor ki diyor. Öyle mi? Tamam bak ağzından çıkan kanun ne gerek var anlaşmaya? O modda. Ve Kanuni Sultan Süleyman oturuyor böyle eline alıyor bir tane elma. Yaz kızım diyor. Macaristan Osmanlı mülküdür. Kabul mü la diyor. Şarken Diyor. Ne? İstersen hayır de. Tamam. Bu bundan sonra Macaristan'ın başına Jean Zapolye'ye geçirdim. Kabul mü la diyor. Tamam. O da hı diyor. Habsburg Hanedanı bana ödediği yüz bin olan haracı iki yüz bine çıkardım deyince bu Şarlken hı hı deyince üç yüz bin yaptım deyince hı deyince beş yüz bin oldu lan deyince bu İstersen arıza çıkar hadi. Sonra kanun soruyor. Var mı söyleyeceğin bir şey dediği zaman Şarlken hünkârım peki bu anlaşma ne kadar geçerli olacak diyor. Kanuni elmadan bir sırtla alıp kalkıyor, elmayı Şarlken'in kafasına çakıyor. Var onu da sen belirle diyor. Bak bu ne demek biliyor musunuz? Hadi bozabiliyorsan boz da göreyim demek bu. Ve Kanuni diyor ki kızdım bundan sonra size. Bundan sonra Avusturya Arşidükü bana denk değildir. Sizin kralınız benim sadrazamıma denktir diyor. Al işte bin beş yüz otuz üç İstanbul Antlaşması. Buradan soru gelince soru tipi ise buradan. Soru aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'da Seyfiye? Parantez aç. Kılıç ehli asker diye sorar. Tamam. Şıklara bak. Sadrazam, gazasker, nişancı. Ha. Celal Hoca öğrenci mi? <laughs> Celal ne dedim? Onlar bir seçenek varsa üçü bir yana bak. Şimdi seyret bak şimdi. Bismillah. Sadrazam, sadrazam, asker, kılıç, sadrazam, başbakan, son başbakan. Sen bir dur başbakan dedi. Sen bir dur. Elimin elinde kalem kılıç mı olur? Sen bir dur dedi. Gaz asker, gaz asker, gaz asker, gazmaz ama asker bildin dedi. Tamam mı? Nişancı, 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 keskin nişancı, sniper. <laughs> Dedi işaretle. Yanlış. Yanlış. Al cevap ne? Sadece neymiş? Sadrazammış. Yani Ö S Y M böyle geliyor. Sen istiyorsun ki sondan beşinci nişancının kız kardeşinin kızlık soyadı ne? Yok oğlum, oğlum böyle sorular yok. Abim kurban oldum ya. Siz bunun peşinde koşuyorsunuz. İşte Ö S Y M'ye öyle sorular lazım ki bak buraya dikkat edin abim. Ö S Y M'ye öyle soru lazım ki tamam mı? iki milyon kişi mi giriyor sınava? iki milyonu birden işaretleyecek, bir buçuk milyonu bunu yanlış yapacak. Tamam. Böylece standart sapma dediğiniz şey alors, ons, dans, dans, dans ne olacak? Çıldıracak ki yani yoksa çok böyle işte sondan beşinci nişancı kimdir? Ve Yavuz Sultan Selim ordusuyla beraber geldi. Nereye? Mısır'daki bu çöle. Tamam. Bu çölü tarihte yürüyerek geçen yoktur. O çölü tarihte yürüyerek geçen tek kişi var. O da Yavuz Sultan Selim dalga geçer gibi yürüyerek geçti o da. Yavuz Sultan Selim atıyla beraber çölün oraya geldiğinde arkada yüz elli bin kişilik ordu. Yavuz ho çüş dediği anda bütün ordu Rabledin oldu. Kaldı. Yavuz atından aşağıya iniyor. Aşkar'ın eğerini tutuyor ve yürümeye başlıyor. Şu orta kameraya geldim Bayram, tamam. Böyle Aşkar'ın yerinden tutup böyle tam çöle selamun aleyküm dediği anda şimşekler çakıyor ve yağmur yağmaya başlıyor. Önde Yavuz, arkada atı, arkada yüz elli bin kişilik ordu. Çölde başlıyor bir yürüyüş. Ön sıra böyle rap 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 nizami şekilde. Arka sıra abim yüz elli bin kişi Allah bilir ordunun başı Kızılay'da sonu Etimesgut'ta yani hani böyle tamam yürü yürü gidiyorsun sen. Tamam bunlar böyle. Hey sen bin sen atına yorulduk vallahi billahi Allah'tan yağmur yağıyor falan diye. Bu ses öne doğru öne doğru öne doğru. En önde de kim var? Hasan Paşa'yla Sinan Paşa var, tamam mı? Arkadan Hasan tutmuşlar. Hasan anam lan demiş ne var lan demiş, tamam mı? Onu demiş söyle şuna da atına binsin ya demiş. Yorulduk vallahi billahi Allah'tan yağmur yağıyor demiş ama bu Memlüklerle falan vallahi kardeş bize bir şey lazım. Gücümüzün kuvvetimizin sağlam olması lazım diyor. Tamam. Hasan Paşa eyvallah diyor. Hasan diyor ki Sinan hadi abim diyor. Hadi. Abim ben rüyayı gördüm. Hadi hadi abim. Hadi abim diyor. Tamam mı? Sinan Paşa böyle orduya doğru dönüyor. Şöyle bir selam verdikten sonra tamam yaklaşıyor Yavuz'a doğru <clears throat> yapınca Yavuz'un atını sol kulak dikiliyor. Yaklaşıyor arkadan hünkârım atınıza binseniz de askeriniz de atına binse. Hünkârım askeriniz yoruldu. Askerinizin savaşçılık özelliğini Memlük kölemenleriyle yapacağımız savaşta ihtiyacımız olacak. Allah'tan yağmur yağıyor hünkârım ama ne olur atınıza binin askeriniz yoruldu hünkârım diyor. Yavuz Sultan Selim hay hay diyor. Biraz daha yürümeye devam ediyor. Tamam ben Yavuz olayım arkamdaki orduda siz olun tamam mı? Yavuz biraz daha yürüyor ve ho çüş dediği anda bütün ordu etti. Durdu. Yavuz Aşkar'ın eğerini bırakıyor ve geriye dönüyor.
Ulan tam film artisti olacak adamdık, yemin ediyorum tarih öğretmeni olmuşuz vallahi billahi. Dur bozma ambiyansı, tamam mı? Yavuz atın yerini bırakıyor ve geriye dönüyor. Fahri kainat çıplak ayakla yürür, orduma bana yol gösterir de ben onun ardı sıra nasıl ata binerim deyince bütün ordu küt gidiyor. Fahri kainat Peygamber Efendimiz. O yağmurun niye yağdığını anladınız mı? Peygamberin peygamberlik alametlerindendir o. Ama Osmanlı ordusuna o Peygamber Efendimiz ne gösteriyor? Yol gösteriyor. on on üç günde o çölü yürüyerek ne yaptılar? Geçtiler. Bunlar hep inanışla alakalıdır. İnanınız abim. Anlaştık, ben de o zaman o çölün kumlarından biriydim. Ben de o öyle izliyordum onların hepsini. Yayında mıyız? Kıymetli gençler. Bu akşam saatlerinde <clears throat> internet galiba çok yığılma oluyor bilmem ne. Arkana yaslan sen, hikaye çok bende. O Danimarkalı Thomsen miydi? Neydi o adam? Thomsen bu Göktürk kanıtlarını bulan adam, bildiniz değil mi? Viyana kapısı önlerinde araştırma yapıyor. Kazıyor kazıyor bir bakıyor bir tane asker var. Burnu kafatasına gömülmüş. Allah Allah diyor. Jesus diyor, Allah Allah diyor. Diyor. Bu diyor ellam diyor. Suda nöbetçiydi. Böyle bakıyorum derken burnu su düştü diyor. Ulan biraz daha kazıyor. üç, beş, on, on beş, yirmi tane asker burun kafatasına gömük. Ulan diyor bu diyor toplu intihar olabilir mi? Bakıyor tarih kitaplarına. Yok. Allah Allah diyor. Kazmaya devam ediyor tamam. Gene elli yüz tane daha ne buldu asker? Burnu Avusturya askeri. Burun kafatasına ne olmuş? Gömülmüş. Allah Allah diyor. Kral bir ceza verdi ki bunların burnuna kürekten vurdu ki lan ne oluyor? Falan diyor. Ulan hastalık mı var? Şu mu var? Bu mu var? Adam ne tez ortaya attıysa hiçbirisi tutmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Tam bitti dediği yerde bir şeyden haberdar oluyor. Ne o? Osmanlı tokadından. Abim bizim bu elemanlar tamam. Eller böyle demir bloklara, şeylere, mermer bloklara hay hak deyip böyle bam bam. Üçüncü vurduğunda neyi patlatıyor? Mermer bloğu patlatıyor. Lan ata vuruyor, atı deviriyor. Deveye vuruyor, deveye deviriyor. Ağaca vuruyor, ağacı deviriyor. Devirenli vardır yani hani hani böyle anlaştık bunlar Osmanlı tokadı. Bizimkinler vurduğunun burnunu kafatasına gömmüş. Vurduğunun burnunu kafatasına gömmüş. Sen Osmanlı tokadını bildin mi? Bu Osmanlı tokadı bak sol ayak önde. Bakışlar sert, kaşlar çatık. Kıstın değil mi? Eli kaldırdın. Bak kaldırdın. doksan derecelik bir açı olacak tamam. Karşı tarafın gözünün içine baktığında hay hak dediğin anda buradan böyle salladığın anda tamam mı? Karşı taraf neye uğradığını anlamadan yıkılır gider.
Hocam ben bu tokadı daha önce hiçbir Avrupa yerinde görmedim.
Allah Allah, nasıl görmedin? Avrupa bunu çok iyi bilir. Çok yedi la. Osmanlı tokadı, Osmanlı tokadı. İkinci Abdülhamit Han El Muzaffer daima. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. El Muzaffer daima. İkinci Abdülhamit Han. Abim benim bak iki Osmanlı'da otuz altı padişah var. Yavuz Sultan Selim bir yana, dünya bir yana ama bir de ikinci Abdülhamid'i ben pek severim. Seveni de çoktur, sevmeyeni de çoktur. Ben seviyorum ikinci Abdülhamid'i. Ama Avrupalılar benim atama bir lakap takmışlar. Ne demişler? Abim Kızıl Sultan, Sultanlar Rouge demişler. Onu diyenin alnını karıştırırım vallahi. Hiç zerre alakası yok. otuz üç yıllık saltanatında abim üç tane idam var. Onlar da ikişer kere affedilmiş, ondan sonra idam edilmiş. Tamam? Ve Osmanlı'nın o dönem başına gelmiş en güzel şeylerden biri ikinci Abdülhamit'tir. Bak eğer ikinci Abdülhamit olmayaydı Osmanlı bin dokuz yüz sıfır sıfır yılını Göremez. Hatta Alman kralına soruyorlar. Wilhelm'e soruyorlar. Abdülhamit'ten korkar mısın diyor. Korkmam mı la? Was ist das? Ich möchte aber ich liebe dich Abdullah Abdülhamit diyor. Yani Türkçe'ye çeviriyorum. Korkmam mı diyor. Bastonunu yere vurduğunda İngiliz kraliçesi Elizabeth Aba'nın rüyasını kaçıran adamdan elbet korkarım diyor. Hatta o Bismarck'a soruyorlar. Almanların Tonyukuk'u. Değil mi? Türklerin Bismarck'ı değil bak. Almanların Tonyukuk'u. Bismarck'a soruyorlar. Otto von Bismarck'a. Nasıl bilirsin Abdülhamit diyor. Dünyada diyor yüz gram akıl varsa bunun doksan gramı Abdülhamit'te, beş gramı bende, beş gramı da diğer dünya ülkelerinin liderlerinde diyor. Ve denge politikasını müthiş şekilde uygulamış bir adamdır ikinci Abdülhamit. Ve ikinci Abdülhamit'ten mesela müthiş bir marangozdur. Hatta masalar yapmış. O masalar falan var ya öyle. Abim şifreli şeyli. Masanın üçüncü çekmece iki çekiyorum, birini çekmeyi altı çekiyorum, birini üç çekiyorum, birini iki çekiyorum. Şak diye yandan bir yer açılıyor mesela, tamam. Gizli dokümanlarını, evraklarını oraya koymuş. Tamam. Pimpirikli. Öyle bir adam. Yani kaç tane suikast girişiminden kurtuluyor. Ee, hatta en son şey Yıldız Sarayı'ndaki kalorifer tesisatının borularına bile baktırmış. O kadar pimpirikli. Müthiş de dakik. Saniye salise böyle sektirmiyor. Öyle bir adam bunu. Bir de bizde abim kılıç, kalkan, kama, pala, balta, nacak, ne, ne, zıkkım, kam, bir, bir, bir sürü ne var bizde? Silah var. Bak o Çinlilerde tamam mı? E, kitana dedikleri kısa sap piyade samuray kılıcı var. Tamam mı? İşte Romalılarda pomu, piyade dedikleri bir tane piyade kılıçları var. Spartaküs dizisinden falan görmüşsünüzdür. Ne bileyim o Japon samuray filmlerinden görmüşsünüzdür mesela. Doğru mu? Ama bizde kılıç, kalkan, kama, pala, balta, nacak. Lan niye bu kadar çok? Abim şundan dolayı. Çünkü hiçbir savaşta Türk ordusu karşı taraftan fazla değil. Hep onlar fazla. Tamam. Bizimkiler alıyor çifte kılıçtan dombra usulü patata küte patata küte patata küte kesiyor, doğruyor, kesiyor, hallediyor. Bir zaman sonra bıçağın şeyin kılıcın ağzı ne oldu? Durdu. Bak Kurban Bayramı'nda anana yardım etmiyor mu? Ediyor. E, etini iki böyle kestin mi bıçağın ağzı durur. E ne olacak? Bir dakika deyip düşmana bir dakika deyip kılıcı mı bilecek? Kılıcın ağzı durduğu zaman atıyor, paraları çekiyor. Paralarla kesmeye devam ediyor. Palanın ağzı durduğu zaman atıyor, gamaları çekiyor. Gama bittiği zaman balta, o bittiği zaman nacak. Yemin ediyorum var ya ne gibiyiz? Böyle cephanelik gibiyiz. Değil mi? En son bıçak, en son iki tane böyle buradan örümcek adam gibi değil la. Assassin's Creed gibi. İki tane demir çubuk çıkıyor. Şakada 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 böyle demirlerle adamların ağzına ağzına vurmuşuz. Askerlik kimin işi? Bizim işimiz. Tamam? Allah Türk askerini, Türk polisini korusun ve yüceltsin.